Merhaba, herkesin konuştuğu o dev TOKİ projesine, hani şu beş yüz bin konutluk projeye başvurmayı düşünüyorsanız tam da doğru yere geldiniz. Gelin bu büyük fırsattan nasıl yararlanabileceğinizi size adım adım en basit haliyle anlatalım. Rakam bu. Tam beş yüz bin. Yanlış duymadınız. Yarım milyon yeni konuttan bahsediyoruz. TOKİ ülke genelinde işte bu kadar büyük bir işe girişiyor. Yani bu Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlelerinden biri, hatta belki de en büyüğü. İşte bu proje sayesinde belki de sizin için de yeni bir ev hayali artık ulaşılabilir bir hedef haline gelebilir. On binlerce, yüz binlerce vatandaşımız için bu çok büyük bir umut, çok önemli bir fırsat. O yüzden gelin tüm detayların üzerinden dikkatlice geçelim, hiçbir şeyi atlamayalım. Peki projenin resmi adı ne? Yüzyılın Konut Kampanyası. İsmi bile ne kadar iddialı olduğunu gösteriyor, değil mi? Hadi o zaman bu kampanyanın temelinde ne var, hedefleri neler bir bakalım. Şimdi projenin özüne inelim. Bu konutlar kimin için? Özellikle düşük ve orta gelirli vatandaşlarımız için. Ve güzel haber şu ki proje Türkiye'nin seksen bir ilinin tamamını kapsıyor. Yani sadece belli başlı şehirlerde değil, her yerde. Daireler genelde bir artı bir ve iki artı bir tipinde olacak ama en önemlisi ki bu gerçekten altını çizmemiz gereken bir konu, hepsi depreme dayanıklı ve enerji verimli binalar olarak tasarlanıyor. Güvenlik ve tasarruf ön planda yani. Kampanyanın bir de sloganı var. Ev sahibi Türkiye. Aslında bu slogan her şeyi özetliyor. Amaç sadece ev yapmak değil, daha fazla insanımızı ev sahibi yaparak ülkedeki genel ev sahipliği oranını yukarı çekmek. Evet, gelelim en can alıcı soruya. Muhtemelen hepimizin aklındaki ilk soru bu. Peki ben başvurabilir miyim? Şartlarım uyuyor mu? İşte şimdi tam da bu konuyu, yani kimlerin başvurabileceğini masaya yatırıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Bakın dört tane temel şart var. Bunları sağlıyorsanız kapı size açık demektir. bir. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız gerekiyor. iki. on sekiz yaşını doldurmuş olmalısınız. üç. Başvuru yapacağınız ilde en az bir senedir yaşıyor olmanız şart. Ve son olarak belki de en önemlisi, ne sizin, ne eşinizin, ne de velayetiniz altındaki çocuğunuzun üzerine kayıtlı bir evin olmaması lazım. Yani ilk defa ev sahibi olacaklar için bir proje bu. Başvurularda karşınıza sürekli çıkacak bir kavram var. Hane halkı geliri. Bu ne demek? Kafa karıştırıcı gibi gelebilir ama aslında çok basit. Sizin, eşinizin ve eğer varsa velayetiniz altındaki çocuklarınızın eve giren bütün aylık net gelirlerinin toplamı demek. Ve bu rakam çok ama çok önemli çünkü başvurup başvuramayacağınızı doğrudan etkiliyor. Peki bu hane halkı gelirinin bir sınırı var mı? Evet var ve burada İstanbul için özel bir durum söz konusu. Eğer İstanbul'dan başvuracaksınız, hane gelirinizin aylık en fazla on sekiz bin T L olması gerekiyor. Geri kalan seksen il içinse bu sınır biraz daha düşük, on altı bin T L. Yani yaşadığınız şehre göre bu sınıra dikkat etmeniz lazım.
Tüm bu şartları sağlıyor musunuz? Harika! O zaman en heyecanlı kısma geçebiliriz. Peki başvuruyu nasıl yapacağız? İşte size adım adım başvuru rehberi. Şimdi kalem kağıt hazırsa ya da telefonunuzun takvimini açın çünkü bu tarihler çok önemli. Başvurular on Kasım iki bin yirmi beşte başlıyor. Eğer e-Devlet'ten yani internet üzerinden yapacaksanız son gününüz on sekiz Aralık ama yok ben bankaya gidip yapacağım diyorsanız sizin için son gün on dokuz Aralık. O bir günlük farka dikkat. Yani önünüzde iki yol var. Birincisi e-Devlet. Bu hem en hızlısı, hem en kolayı, hem de en önemlisi tamamen ücretsiz. Zaten tavsiye edilen yöntem de bu. İkinci yolu ise banka şubesine bizzat gitmek. Bu yöntemi seçerseniz beş bin liralık bir başvuru ücreti ödemeniz gerekiyor. Tek avantajı, demin de söylediğim gibi bir gün daha fazla vaktiniz olması. Karar sizin. Peki e-Devlet'ten nasıl başvuracaksınız? Aslında çok basit. Şifrenizle türkiye nokta gov nokta tr'ye giriyorsunuz. Arama kutusuna TOKİ konut başvurusu yazmanız yeterli. Karşınıza bir form çıkacak. Oraya kişisel bilgilerinizi ve gelir durumunuzu eksiksiz giriyorsunuz. Sonra onayla butonuna basıyorsunuz ve işlem tamam. Ama unutmayın, size bir başvuru numarası verilecek. Onu mutlaka ama mutlaka bir yere kaydedin. Eğer bankadan başvuru yapmayı seçtiyseniz, o zaman işiniz biraz daha farklı. Yetkili bankalardan birine, yani Ziraat, Halkbank veya Emlak Katılım'a kimliğinizle birlikte gitmeniz gerekiyor. Orada size bir form verecekler, onu dolduracaksınız, beş bin liralık ücreti ödeyeceksiniz ve karşılığında size bir dekont verilecek. O dekontu ve başvuru numaranızı gözünüz gibi saklayın, çok önemli. Tamam, başvuruyu hallettik diyelim. Şimdi gelelim işin biraz daha detaylı sayısal kısımlarına. Yani kontenjanlar nasıl dağıtılıyor, kimlere öncelik var ve tabii ki herkesin merak ettiği maliyetler ne olacak? Burası projenin sosyal ve finansal tarafını anlamak için kilit nokta. İşte bu tablo, projenin sadece bir inşaat projesi olmadığını, sosyal bir hedefi olduğunu çok net gösteriyor. Konutların yarısından fazlası özel kontenjanlara ayrılmış durumda. Bakın, en büyük pay yüzde yirmi ile emeklilere ve yüzde yirmi ile otuz beş yaş altı gençlere verilmiş. Bu çok önemli. Ardından yüzde onluk bir kontenjan üç ve daha fazla çocuğu olan aileler için. yüzde beş engelli vatandaşlarımız, yüzde beş de şehit aileleri ve gazilerimiz için ayrılmış. Şu beş bin T L konusuna bir açıklık getirelim. Bu ücret, tekrar ediyorum, sadece banka şubesinden başvuranlar için geçerli ve en önemlisi, olur da kurada size ev çıkmazsa ödediğiniz bu para size aynen iade ediliyor. E-Devlet'ten başvurduysanız zaten böyle bir ücret ödemiyorsunuz, orası tamamen ücretsiz.
Diyelim ki şanslısınız ve kurada adınız çıktı. Peki ödeme planı nasıl işleyecek? Şöyle ki evin toplam fiyatının yüzde onunu peşinat olarak ödüyorsunuz. Geriye kalan borcunuz ise tam iki yüz kırk aya, yani yirmi yıla yayılıyor, uzun bir vade. Fiyatlar tabii ki şehre ve evin büyüklüğüne göre değişecektir ama tahmini rakamlar aşağı yukarı bu şekilde. Ve geldik bence projenin en güzel yanlarından birine, ödeyeceğiniz aylık taksitler. İşte bu taksitlerin sizin başvuru yaparken bildirdiğiniz hane gelirinizin yüzde otuzunu geçmemesi hedefleniyor. Bu ne demek? Yani ödeme gücünüzü aşan bir taksitle karşılaşmayacaksınız demek. Bu, bütçenizi koruyan çok önemli bir güvence. Başvuruyu tamamladık, kurayı bekliyoruz. Peki kura çekildikten sonra ne olacak? İşlem bitiyor mu? Tabii ki hayır. Gelin kuradan sonra evinize kavuşana kadar geçecek sürece bir bakalım. Bakın, takvim aşağı yukarı şöyle işleyecek. Başvurular biter bitmez Aralık iki bin yirmi beş ve Şubat iki bin yirmi altı ayları arasında noter huzurunda kurallar çekilecek. Kurada adı çıkanlar sözleşmelerini imzalayacaklar ve inşaatlar bittikçe Mart iki bin yirmi yediden itibaren anahtar teslimleri başlayacak. Evet, bu biraz uzun bir yolculuk, yani sabırlı olmak gerekiyor ama sonunda kendi evinizin anahtarı var. İşte bütün detaylar bunlar. Şartları, tarihleri, ödeme koşullarını, her şeyi konuştuk. Şimdi top sizde. Tüm bu anlattıklarımızı bir düşünün. Bu dev kampanya sizin için ev sahibi olma hayalini gerçeğe dönüştürecek o büyük fırsat olabilir mi? Karar sizin.